Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte uzun zaman sonra bu kanala bir video çekiyorum. Yanımda da çok sevdiğim arkadaşım, sizin de tanıdığınız gibi Elif var.
Merhaba.
Birkaç videomda o da vardı.
<laughs>
Hatta bayağı bir videomuzda vardı. Bugün sizinle birlikte ne yapacağız derseniz bu e, kurşun kalemlerinizin üstüne takabileceğiniz,
Süsler yapacağız.
evet, bu süsler böyle e, şekilli, atıyorum avokado, karpuz, panda tarzı şeyler olacak. Küçük şöyle kağıttan süsler olacak. Bugün sizinle bunu yapacağız. E, isterseniz hemen geçelim. Gerekli olan malzemeler e, kağıt, kalem çizmek için zaten, makas e, ve boya kalem.
Boyamak için kalemler. Tükenmez de olabilir.
Aynen, boya kalemleri istediğiniz, dilediğiniz şekilde. Şimdi biz şekil seçeceğiz ve şekilleri e, kağıda çizeceğiz. Daha sonra e, kurşun kalem üstüne onları deneyeceğiz, bantlayacağız falan, size göstereceğiz.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi telefondan şey e, bu kalem, evet kalem ucu için resim baktık ve bulduk.
Resimleri bulduk.
E, biz ben panda çizmeye karar verdim küçük.
Ben de avokado çizeceğim. Şimdi internetten avokado çizimi açtım.
Şimdi internetten ben de panda çizimi açacağım.
<laughs>
Birazdan bakıp sizlere gösterelim ve çizelim.
Evet.
Arkadaşlar biz böyle resimler bulduk. Şimdi bunları çizeceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ay <laughs> resmi çizmeden önce bu mesela kurşun kalemimizi aldık. Bunu bir tane kağıt kesip bu kağıda böyle doluyoruz. Bu e, süsümüzün takma yeri.
Süsümüzün direği gibi bir şey.
Yani tak, takma yeri olacak. Şimdi bunu böyle sarıyoruz, yapıştıracağız.
Şöyle.
Şu an size göstermek için yapıyorum bu arada, <laughs> özenmiyorum. Şimdi bunu böyle sarıyoruz. Sonra şurayı bastırıyoruz böyle. Buraya şeklimizi yapıştırıyoruz. Burayı tabii bantlayacağız, yapıştıracağız. Buraya şeklimizi yapıştırıp kalan yerleri keseceğiz. Ve böyle çıkıp takılabilen bir süs olacak.
Evet.
Şimdi çizmeye geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi
Çizmek için kamera, yani çizimimizi göstereceğiz.
evet böyle zaten gösteremediğimiz için. Bu arada biz kalemlerimizin şu uç kısmını yaptık.
Böyle çiz. Buraları da bantladık.
Evet, buraları bantladık çünkü uç şey çıkıp hani takılması için rahatça. Buralara da e, istediğimiz bu figürü ben mesela panda çizeceğim birazdan. Buraya bunu yapıştıracağım. Ve böyle çıkıp takılabilen bir süs olacak.
Evet. Siz de istediğiniz figürü çizebilirsiniz.
Şimdi kamerayı ayarlayacağız. Evet, şimdi kamerayı ayarlıyoruz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi
Ee, şimdi kamerayı ayarladık. Burada işte bizi görebiliyorsunuz. Zaten ben buyum. <laughs> Elif de bu. <laughs> Şimdi çizimlerimizi göreceksiniz zaten. Biz yanımıza telefonlarımızı aldık. Telefonlarımızdan e, evet.
resimlerimizi açtık. Yine.
Elif avokado, ben de şöyle panda zaten göstermiştim.
Aynen.
Şimdi bundan, ay yine gitti. <laughs> Bundan e, bakarak çizeceğiz.
Şimdi çizeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz çizimlerimizi yaptık.
Evet.
Tabii şu an biraz taslak gibi gözüküyor. Çok böyle şey yaparak çizmedik. Boyayacağız şimdi. Ee, böyle bir karaladık.
Şimdi bir şey sor- sor- <laughs> soracağım.
Birazdan üst... Evet.
E, kuru boyayla boyayalım, tükenmez şeyle mi?
Bence tükenmez de şu siyahların şeyinden, uçlu kalemlerin ya da kurşun kalem işte şu etrafından geçelim.
Hı hı.
Daha sonra boyayalım.
Tükenmezle mi boyayacağız yani?
Bence kurşun, şey kuruyla boyayalım. Daha rahat olur.
Tamam.
O zaman biz şimdi boyamaya geçiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar ben şimdi e, bu pandanın çizdiğim yerlerinin üstünden siyah kalemle geçiyorum. Birazdan da Elif geçecek.
Evet. Sonra da boyayacağız. Boyayacağız. <laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Elif çiziyor avokadosunu. Ben e, üstünden geçtim. Çok güzel olduğunu söyleyemem açıkçası. Ama e, şimdi biraz kurumasını bekliyorum. Pilot kalemle geçtik. E, sonra bu kurşun kalem, uçlu kalem izlerini silmek için silgiyle sileceğim. Evet arkadaşlar, şimdi boyamaya geçtik. Gerçi benim boyayacak pek bir şeyim olduğunu söyleyemem. Renkli olan tek şey şu yanakları, diğer şu kulağı falan, gözleri tarzı yerler siyah olacak. O yüzden yani benim, benimki renksiz olacak. Ee, belki eğer video süre kalırsa belki bir tane daha örnek olarak yapabiliriz size. Değil mi?
Evet. Ben de şimdi e, böyle avokadomu yeşil ve kahverengiyle boyuyorum. Yani başka renk neyle boyayabilirim?
Şimdi ben şu yanaklarını boyadım.
Ağzı. <laughs> <laughs> Ay ben şeyi silmedim ki.
Um, <laughs> sen şey pilotla geçtikten sonra ge- silmedin mi üstünü?
Evet, şimdi sileceğim. Neyse.
Ben şimdi kulaklarını e, ay bunun ucu yok. Kulaklarını boyayacağım. Hemen boyayıp gelirim. Evet arkadaşlar, şimdi biz boyadık böyle bu şekilde. Pek güzel olduğunu söyleyemem ben kendiminkinin.
Bence sanki güzel oldu. Benimkine bir değişik bir şey oldu, bilmiyorum.
Neyse e, şimdi biz bunları kesmeye geçiyoruz.
Evet, şimdi keselim.
Hadi kes. Evet arkadaşlar, ben bandımı kestim. Bu şekilde oldu.
Ben daha kesiyorum.
Şimdi bunun arkasına, bunun aynısını yapmaya gerek yok bence. O yüzden bunun e, şeklini, aynen şöyle beyaz şeklini çıkartıp bu kalemlerimize şu şekilde yapıştıracağız.
Evet.
Şimdi Elif de kesip gelsin ve biz şu arkalarını da yapıp geleceğiz. Şimdi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bunun arkasından böyle iki tane kestik. Şimdi tek kalan şey bunları buna böyle yapıştırmak.
Evet, bunu buraya yapıştıracağız. Bunu da şuraya yapıştıracağız.
Arkasına yapıştıracağız şöyle.
Şimdi ben yapıştırıcı getireyim.
Hemen yapıştırıp gelelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, sürpriz son. Dın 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 dın. Tada!
Böyle oldu.
<laughs> Şöyle yakından göstereceğim.
Arkası da böyle düz.
İlk sen, ilk ben göstereyim, sonra sen göster. Benimki böyle biraz değişik, çirkin bir şey oldu. Arkası şurada kulağına yama yaptım. Kulağını kestim ben yanlışlıkla. Şöyle çok tatlış bir şey oldu bence. Böyle yazarken, ay ters çevirdim. Böyle yazarken tatlı durması.
Farklı kalemle.
Aynen.
Dur, bunu buna bir koyalım mı?
Tamam. Al.
Bir dakika.
Ay. Ay. Ay buna sığmıyor bu. Onu bana ver. <laughs> Şimdi.
Tamam. Kalemlerin başlıkları farklıymış.
Evet.
Şimdi benimki de e, böyle oldu. Işık birazcık çok geliyor.
Çok tatlı oldu bence benimki.
Seninki de tatlı.
Benimki pek güzel olmadı. Biraz çirkin oldu.
Böyle yazarken çok tatlış bir şekilde durabilir.
Evet bence.
Böyle de düz bu tarafı. <laughs> Oraya da isterseniz
Burasına da normalde aynen aynısını yapabiliyorsunuz ama biz hani video çok şey olmasın diye arkasına hemen normal bir kağıt aynen.
aynen boyayabilirsiniz. Boyarsanız daha güzel durur.
Evet bence de. Şöyle tekrar.
Mesela şuraya bir şey yazalım. Dur bir dakika.
Gözükmüyor.
Hı.
Ben yazıyorum şöyle bakın. Bence çok tatlı. Evet artık veda zamanı geldi. Şimdi <laughs> abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.